Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine insan olmadığı, huzurun olduğu bir bölgedeyim. Ufak bir doğa yürüyüşünde bulunacağım. Bu yürüyüş esnasında baharın müjdesi olan Nevruz çiçeği çıkmış, ona bakacağım. Çıkmışsa biraz görsel alacağım. Bu çiçeği küçükken toplamayı çok severdim. Tabii toplayıp yerdik o zaman. Aslında yenilecek bitkim derseniz yenilir. Zehirsizdir. Yalnız öyle özel bir tadı, özel bir aroması yok. Yemeği yapılmaz zaten. Biz doğaya çıkmak adına onu toplardık. Tabii bugün toplayıp tüketmeyeceğim ama birkaç tane tadımlık yiyeceğim. Yani o eski günleri yad etmek adına. Onun dışında yabani otlar çıktı mı, yenilebilir yabani otlar çıktı mı onlardan toplayacağım biraz. Tabii çıkan varsa onları toplayacağım. Bir de baharla birlikte çıkan birkaç tür mantar var. Bildiğim ve zehirsiz olduğundan emin olduğum birkaç tür, onlara bakacağım. Mantardan yana çok umudum yok. Tabii asıl amacım benim doğada vakit geçirmek, doğada yürüyüş yapmak. Tabii bu yürüyüş esnasında e, bitki bulabilirsem bitki toplayacağım. Bol bol nevruz çiçeği gözlemleyeceğim. Tabii çıkmışsa, varsa da mantar toplayacağım. Haricinde doğa yürüyüşünde bulunacağım. Şu arkamda gördüğünüz dağ. Bu bölgede biraz gezeceğim. Ardından dağ zirvesine çıkacağım. Zirvede de bir çay molası vereceğim. Orada da bir iki görsel alacağım. Daha sonra da dönüş yoluna geçeceğim. Dönüş esnasında da dediğim gibi bulabilirsem biraz bitki toplayacağım. Bir de bol bol nevruz çiçeği gözlemleyeceğim. Evet, başlayalım. Tüketirken bunu soğana zarar vermemeye çalışın. Soğanı zaten derindedir. Kolay kolay çıkaramazsınız. Her sene soğanı da tekrarlar bu. Yani bu bitki sürekli her sene aynı şekilde çıkar. Soğanı derindedir. Kolay kolay çıkmaz zaten. Şöyle çektiğiniz zaman bu şekilde gelir. Yerken şuna dikkat edin. Şunu çektiniz. Bu ortadan ikiye bölünür tam. Şöyle iki iç içe geçmiş iki çiçek halindedir. Yiyebilirsiniz. Yerken geri kalan kısmında şuna dikkat edin. Şu boşlukta böcekler olur, karınca olur, ufak tefek haşereler olur. Ha, bilmeden tüketirseniz bir zarar olmaz. Sadece karın ağrısı yapar. Ah, çok güzel, müthiş bir güzelliği olan baharın müjdesi Nevruz çiçeği. Başka bir Nevruz çiçeği. Bakın bunda biraz daha sarı tonlar biraz daha fazla. Bunda renk çeşitliliği fazla. Bakın bunda da mor. Renkler ağırlıkta. Şu güzelliğine bakın ya. Maşallah daha tam açamamış. Bu da yeni yeni açmış. Müthiş. Renk. Pigmentleri harika.
Şu tomurcuk henüz açmamış.
Arkadaşlar bölgeyi biraz dolandım. Genelde gelincik çiçeğiyle ağırlıklı. Biraz toplayacağım. Gelincik çiçeği böyle değişik formlarda olabilir yaprakları. Biraz da yayvan olabilir, biraz da uzun olabilir. Hafif süt, hafif sütlüdür, tüylüdür. Şu süt elinize bulaştığı zaman leke yaparsın. Arkadaşlar gelincik bitkimiz bu şekilde. Toplama işlemine şimdilik ara verdim. Videoyu bitirdikten sonra biraz da toplayıp bölgeden tamamen ayrılacağım. Bu bitkiyi dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Kavurabilirsiniz, böreğini yapabilirsiniz, çiğ yiyebilirsiniz, salatalara koyabilirsiniz. Birçok yeşilliği nasıl tüketiyorsanız bunu da aynı şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi internetten, internetten bakıp şuna faydalı buna faydalı demenin bir anlamı yok. Ben bitki uzmanı değilim. Ama prensip olarak doğada yenilir, zehirsiz olduğuna emin olduğum bitki olsun, mantar olsun alıp tüketirim onu şifa niyetine. İlla ki hepsinin kendine özgü bir lezzeti, bir aroması vardır. Siz de o açıdan bakın derim size. Zehirsiz olduğuna eminseniz ve herhangi bir vücuduna bir zararı yoksa, bir alerji yapmıyorsa alıp tüketin derim size. Şunlar da gelincik bitkisinin bırakmış olduğu lekeler. Yani bu sütünün bırakmış olduğu lekeler. Eğer bu bitkiyi çok iyi tanımıyorsanız bu çok belirleyici bir özelliktir. Yani bu bırakmış olduğu lekelerden net bir şekilde tanıyabilirsiniz. Onun dışında biraz tüylü bir yapısı vardır. Yaprak şekli farklı formlarda olabilir. Ona çok aldanmayın. Bakın şu şöyle. Şu şöyle. Bakın bu böyle. Bunlar hep gelincik bitkisi. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.